Kanka aynen ben hatalıyım. Ben yanlışım baba, tamam. Hepiniz haklısınız. Can her zaman zaten hata yapar. Can hep yanlıştı. Eyvallah kanka.
Şık hareketler. Sonrasında üst kalite bir vuruş. Wilfred Zaha.
Mücadele ayakta kaldı, attı golü.
Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözleri.
Ben bir hafta hatırlamıyorum ki problemsiz geçsin. Varsa bir kişi çıksın söylesin. Bir hafta. Son 5-6 hafta biraz rahattık. O da biz bize kaldık. Herhalde ondandır. Hep biz bizeydik zaten de.
İnsan bazen kendini o kadar yalnız sesinde durduğu yerde donuyor insan. Nefes almaya bile korkuyor. Geriye de işte yalnızlık kalıyor.
Arda Turan üzgün.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet,
maalesef.
Seçemem ya seni özledim. Ah be, hiç haberin yok. Eş dost bir zaman güzel.
Bir tek seçenek olarak benim ismim geçmedi. Bakın tekrar söylüyorum, böyle bir hiçbir beklentim yok. Sıfır. Bunu zaten beyan ettim. Ama bir durumu anlatmaya çalışıyorum. Seçenek olmama halim benim bir durumdur. Anlatabiliyor muyum? Neden ben değilim sorusu değil. Bu soruyu sorma hakkım yok benim. Bu kadar işkence olamaz yani. Haftalardır hep içimize atıyoruz. Her şeyi içimize atıyoruz. Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ancak söyleyebileceğim tek şey acı çektiğimdir.
Neden beni Sarıp sarmalamadılar ki. Ben niye kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım? Kim bana tokat atmak istedi bir abi gibi ben yanağımı uzatmadım. Kim kulağımı çekmek istedi ben kulağımı uzatmadım. Söylesinler.
Gitme, burada kal, gitme. Alex başka
Bana verdiğin forma var ya, hayatım boyunca saklayacağım.
Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir. Senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Bir şiir istersin, içinde benzetmeler olan. Kusura bakma sevgilim, heybemde sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok.
Şehir maçında 25 numaralı Fernando Muslera formasıyla başlamıştı. Ve yine 25 numarayla bitiriyor Fernando Muslera bu hikayeyi.
Sabah akşam çok sıkıldım ya. Kabak tadı verdi aynı boklarım. Sonra ağzımdan kötü bir şey çıkacak, kalp kıracağım, o yüzden boş ver.
I've been confused as of late. Yeah.
It's 11! It's heaven for Jamie Vardy!
Sorun nedir diye sordum. Ve annem bütün hayatımı değiştirecek olan o sözleri söyledi. Koruyucu ailen artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin. Seninle iletişim kuramadıklarını ve senin çok zor biri olduğunu düşünüyorlar. Hayatımın şokuydu.
Bebek neredesin, kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım vermesin. Benim elim belimde, gözler üzerimde dedim ki bu artık herkesin. Sahip çıktım beynime.
Ceset yarattım. Çabalarım boş gezenin hep gözüne baktı. Şimdi ben de boş gezenin kendisiyim artık. Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umrumda olurdum belki yanımda kalsaydı. Hayatım ellerimden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı. Belki böyle dağıtmazdım babam yaşasaydı.
Yarayan bir adam değilsin lan. İnsan yerine koymuyorlar.
Çık git hayatımdan.
Benim bir ailem yok. Benim bir ailem yok.
Hiç tanıma seni.
Kalabalığın içinde el istenmeyen bir evlatsın lan sen.
Düş yatağına açlık bir tane kadın yok. Aşk mı kurtaracak? Ha? Aşk mı kurtaracak? Mutlu ol diye eline verilmiş.
Toprak maçı bitiriyor sevgili futbol severler. Bekir gitti, kronometreyi kontrol ediyor.
<laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama yaşasaydık daha iyi olurdu.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlenmemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüşür. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonda bunlar, inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlü?
Hikayemizin başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
Ben sarhoş oldum, anılarım sarhoş. Ben